Bugün gizemli savaşçı Mortis'in bütün taktiklerini ve nasıl oynanması gerektiğini göstereceğim.
Çıkar göster.
Bana göre oyundaki en zor oynanışlardan birine sahip olan Mortis'i bu anlattığım mekaniklerle çok daha rahat oynayıp yüksek kupalara çıkabileceksiniz. Karakter rehberimize geçmeden önce beni desteklemek için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mortis kötü oynamak kolay ama iyi oynamak çok zordur.
Allah Allah.
Bazı arkadaşlar yorumlarda Mortis'in çok kolay olduğunu söylemişler ama yanılıyorlar. Her neyse, ilk başta Mortis'i tanıyalım. Mortis takım modlarında etkili bir karakter. Hesaplaşma ve düello gibi modlarda oynamanızı tavsiye etmem. Diğer bütün modlarda oynanabilir ama kesinlikle savaş topunda oynamanız gerekiyor. Zaten bu rehberi savaş topunu düşünerek hazırladım. En iyi kombinasyonu gösterip dezavantajlarını ve avantajlarını size anlatayım. En iyi kombinasyonu. Kesinlikle kamp küreği aksesuarını alın. Diğer aksesuardan çok daha fazla iş yapıyor. Birinci eşyada yarasa fırtınası olsun. Çünkü süperindeki yarasalarınız inanılmaz artıyor ve combo yaparken çok işinize yarıyor. Yıldız gücü sarmal yılanı alın. Diğeri sizi yavaşlatır. Sizin hıza ihtiyacınız var. Süper deşinizi 2 saniye daha hızlı kullanabiliyorsunuz bu yıldız gücüyle. İkinci eşyayı da hasar ya da aksesuar bekleme süresini azaltan eşyayı kullanabilirsiniz. Ve son olarak hiper şarjını kesinlikle alın. 5000 altına kıyıp alınabilecek en iyi hiper şarjlardan biri. Dezavantajları. İlk ve en önemli dezavantajı oyunda temel saldırı doldurması çok yavaş olan 6 savaşçıdan biri olması. Bu gerçekten büyük bir zayıflık arkadaşlar. Çünkü ilk saldırınız boşa gittiğinde, hatta bazen gitmese bile dördüncü saldırısı geciktiği için rakibi kesmekte zorlanıyorsunuz. Çoğunlukla da rakip sizi rahatlıkla kesebiliyor. Cephanenizi dikkatli ve yavaş şekilde kullanın. Çok zorda kalmadığınız sürece kaçmak ya da hızlı ilerlemek için cephanenizi kullanmayın. İkinci dezavantajı da kısa menzilli bir karaktere göre düşük sağlığa sahip olması. Tank ve yüksek hasar veren karakterler karşısında sağlığınız hızla eridiği için bu karakterleri direkt almayın. Saldırmadan önce birkaç saldırısından sıyrılmaya çalışın ya da sağlıkları düşükken saldırın. Bunları yapsanız bile iyi oynayan anti savaşçılara yapabileceğiniz pek bir şey yok. Şimdi avantajlarına geçelim. Avantajları. İlk ve en önemli avantajı Team Wipe, yani takım yok etme özelliği olması. Bunu hem temel saldırısının hem de süperinin alan hasarı vurmasıyla yapabiliyor. Tabi bunun için hızlı reflekslere, iyi bir telefona ve hızlı bir internete ihtiyacınız var.
Ciddi misin oğlum?
Aynı zamanda karşı takımın da iç içe ya da birbirlerine yakın olması lazım. Şu an örnek bir team wipe izliyorsunuz. Öncesinde tabii ki de olmazsa olmaz süperini doldurmanız gerekiyor. Süperini doldurmak için en düşük hasar olan rakibe yönelin. Yoksa da vurkaç taktiğiyle süperinizi doldurmaya çalışın. Kesilirseniz sorun değil. İki arkadaşınız bir süreliğine idare edebilir. Şimdi rakipleri duvar arkası darlayın. Yani saldırmasanız bile yaklaşıp geri çekilin. Bu hareket onların dikkatini dağıtır ve stres olurlar. Hata yapmaya daha meyilli hale gelip cephanelerini de gereksiz kullanırlar. En iyi fırsatı bulduğunuzda, yani rakipler birbirine yakınsa ya da canları düşükse aralarına süper deşinize dalın ve kamp küreği aksesuarını kullanın. Dalmadan önce kullanırsanız aksesuardan kazandığınız bir deşiniz boşa gider. Saldırılarınızı tüm rakiplere değecek şekilde kullanın. Kesinlikle random saldırılar yapmayın. Süperinizi temel saldırınız gibi tüm rakiplere değecek şekilde kullanın ve bu döngüyü tüm takım yok olana kadar yapın. Süperi çok önemli burada çünkü kesilmemek için sürekli kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Kısa bir ara verelim. Siz Mortis'in bu zamana kadar dengelemelerine bakarken ben de sizden bu video için beğeni isteyeyim. Abone olup destek olmayı da unutmayın lütfen. Bu arada Mortis bu zamana kadar 15 kez nerf yemiş ve 21 kez buff almış. Oyunun beta sürümünden beri kullanılan Mortis fazlasıyla dengeleme alıp değişmiş. Şimdi videoya devam edelim.
Mini avantaj olarak sayılabilecek avantajları da şunlar. Mortis savaş topunda çok hızlı top sürebiliyor arkadaşlar. Normal top sürmesi şöyle. Topu ileri atın ve ardından hemen dash atın. Duvardan sektirerek top sürmesi de şöyle. Topu çapraz önünüze gelecek şekilde duvara atın ve hemen ardından dash atın. Bir de süper dash'inizi top sürerken kullanabiliyorsunuz. Bunu yapmak için süperinizi doldurun. Yine aynı şekilde ama bu sefer süperinizle topu ileri atın ve ardından hemen süper dash'inizi kullanın. Bu çok kolay değil arkadaşlar. Pratik yaparak öğrenebilirsiniz. Bunları zamanında yaptığınızda daha rahat gol atılabiliyor. Onu da söyleyeyim.
Tamam kardeşim.
Anti-tier listi. Şimdi zorluğuna göre kesebileceğiniz savaşçıları göstereyim. Kolay olanlardan korkmayın. Üstüne rahatlıkla gidebilirsiniz. Normal zorluktakilere karşı dikkatli olun. Zor olanlara çok yaklaşmayın. Vurkaç yaparak süperinizi doldurun. Süperiniz varken ve canları düşükken saldırmanız daha iyi olur. Taktikleri. Son olarak herkesin bilmediği birkaç taktikle videoyu bitirelim. Mortis'in süper dash'i ve süperi çok önemli arkadaşlar. Süper dash'inizi elinizden geldiğince yakınlaşmak için değil, ilk saldırıyı yapmak için kullanın. Boşa gitmesin bir saldırınız çünkü süper bir vuruş daha erken doluyor bunu yaptığınızda. Ayrıca süperini de her zaman en az iki kişiye kullanmaya çalışın. Zaten Mortis'in olayı bu. Bazı durumlarda önce süperi daha sonra süper dash'ini atmak daha etkili olabilir. Böylelikle rakibe hasar verirken kendinizi de iyileştirebilirsiniz fight'a girmeden. Dashlerinizde top çalın. Kaleye yakınlaşan rakiplere daha hızlı saldırabilmek için duvara doğru dashlerinizi atın. Bunlar da savunma yaparken etkili olabilir. Oyun başlangıç ekranında kolay rakibi seçin ve onun geldiği taraftan saldırmaya çalışın. Mortis'te çok agresif oynamayın arkadaşlar. Fırsatları iyi değerlendirin yeterli. Herkesin içinden geçiyorsunuz zaten. Arkadaşlar ben Mortis'te usta bir oyuncu değilim ama bunları bildiğim için çoğu oyuncudan iyi olduğumu düşünüyorum. Telefonum iyi olmamasına rağmen. Her neyse videoya çok emek verdim. Umarım beğenip abone olarak bana destek olursunuz. Seviliyorsunuz. Bu tarz videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.